Adamınız hareket halinde. Size sabitlendiği konumu ileteceğim. Eğer mekan uygunsa Tayfun'u tutsak edeceğimiz yere götüreyim.
Hayatım beni iyi dinle. Aracın kapının önünde. Seninle havaalanında buluşacağız. Kaçırdığım iki külçe altını senin bavuluna koydum. Havaalanına geldiğin zaman senin bavulunu aramayacaklar. Sen de sakın aratma. Seni özel jetlerin olduğu bölüme alacaklar. Tamam. Ben her şeyi ayarladım, merak etme.
Alo Müsteşar Bey. E, anlaşmıştık. Peşime adam takmanıza gerek yok. Adamlarınızı peşimden çekin.
Neden bahsediyorsun sen? Benim bir adamım yok orada.
Çok teşekkür ederim.
Komiserim niye haber vermiyorsun? Bak Yüksel Amir gene bize kayacak azarı.
Kim ya?
Tayfun inadın yüzünden temas kurduğu adama da haber gidecektir. Tedbir alacaklardır. Görevden el çektirildin. Bu iş bitene kadar polis değilsin. Silahını ver. Kimliği de. Gözüm üstünde. Yoluma çıkarsan artık sivilsin. Ona göre davranırım.
Bu akşam buraya gelmediniz, bir şey duymadınız. Özellikle de sen Volkan.
M K C komiserim için mi?
Aracın anahtarını ver Mete.
Ne oldu? Ne bileyim ya.
Yalvarıyorum yapma. Lütfen yapma. Gözümü bağla. Bağla şu gözümü. Bana bunu yapma. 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 Bana bunu yapma. Bağla.
Bana dön. Kaldır başını. Bana bak. Kaldır!
Lütfen. Lütfen bana bunu yapmayın. Lütfen acıyın bana.
Seni artık polisten de hakimden de kurtarmamız için hiçbir sebep kalmadı.
Affedin beni lütfen. Yalvarıyorum size.
Osmanlı hukukunda emek sahiplerinin kanı akıtılmaz. Boğularak yolculanır.
İçeride mi?
İçeride. Geç.
Aslanım benim.
Yağmur arayana kadar uyandırmayalım. Sonra kaldırırız. Gitmeden görür seni. O ne?
Oyuncak almıştım ona.
Otursana. Ne oldu koluna? Kanamış mı o?
Önemli bir şey değil.
E vurulmuşsun sen. Delik bu. Dur geliyorum. Tamam dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.